Yeni bir çekilişten herkese selamlar arkadaşlar. Bu çekiliş 1 vs 1 turnuvasında yarışacak, mücadele edecek 16 kişinin belirlenmesi için yapılan bir çekiliş. Instagram'da bir post paylaşmıştım. O postun altına yorum yapan arkadaşlarımızın arasından 16 kişiyi seçeceğiz. Bir 5 tane de yedek seçeceğim. Eğer ki bu asil olan 16 kişiden katılamayanlar, müsait olmayanlar olursa o yedeklere ulaşacağız bir şekilde. Şimdiden herkese başarılar. Turnuva sonucunda birinci olan arkadaş 750 elmas kazanacak. İkinci ve üçüncü olan arkadaşlar da ayrıca bir elmas ödülü var. Kaç elmastı şu anda hatırlamıyorum. Yazıyordu postta. Şu şekilde bir de ne diyecektim? Videoyu, maçların videosunu da YouTube kanalımdan paylaşacağım. Keyifli olacağını düşünüyorum. Eğlenceli, çekişmeli bir şey olacaktır. Katılacak olan arkadaşlara şimdiden başarılar. Çekiliş için de herkese bol şans. Yorumları getirelim abi şuradan. Bekleyelim birazcık. Şu yorumlar gelsin. Siz nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Sezon sonu yaklaşıyor Mobile Legends'da. Var mı yeni sezon için hedefleriniz, yapacağınız şeyler, belirlediğiniz şeyler? Şimdi. Evet, postumuz geldi. İkinciye 350, üçüncüye de 150 elmas ödül veriyormuşum. Tamamdır. Çekilişi başlatacağım. Başlatıyorum. Herkese bol şans. Vallahi ben de heyecanlıyım. Bakalım. Birinci yarışmacımız Mustafa Al. İkinci yarışmacımız Sametcan Birçelik. Üçüncü Hebun ikinci. Dördüncü Yakup Efe Kahraman. Beşinci Saban Yarbaş. Hocam Kaan Telyo altıncı. Hande Akanay yedinci. Ronin MLBB sekizinci. Lahmacun 156 dokuzuncu kardeşim canım çekti ya. 10. Akali 25. 11. 1 SMD SR. 12. Özgür Çelik. 13. Atakan Kolsuz. 14. Furkan B. 15. Samet Ogli. 16. da Fani Misin B. Yedek talihliler İbrahim 4. Lion Mentality MLBB mi? Oğlum beni seçti yedek. Mesaj atmıştım, cevap vermiştim. M Demiray 61. Damla Bayram ve Mios.
Bunlar da yedek talihliler. Ben mesaj yazmıştım. Beni ne alaka seçmiş? Anlayamadım bunu. Neyse, sıkıntı yok. Katılmayan olursa biz katılırız. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bu kazanan, yani yarışmaya katılacak olan 16 kişi bana Instagram'dan ulaşsın. Ben de kendilerine ulaşacağım. Ya yarın, yani cumartesi pazar şeklinde iki güne yayacağım turnuvayı. Bu hafta yapmazsak eğer de önümüzdeki hafta cumartesi pazar herkesin uygun olduğu bir saatte toplaşıp turnuvayı yapacağız. Şimdiden herkese başarılar ve bol şans diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.